Merhaba sevgili aslanlar. Yeni ay ortak kazançlar ve gelir giderler konusunda belirsizlikleri giderip bazı farkındalıklar kazanmanıza olanak sağlayabilir. Miras, sigorta, vergi, nafaka, kredi gibi konularda bu yeni ay ile birlikte daha fazla gündeminizde yer alabilir. Bugün yirmi Mart iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay on bir otuz altıda Güneş'le birleşecek ve yirmi dokuz derece Balık burcunda yeni ay ve Güneş tutulması meydana gelecek. Yeni ay yeni girişimler ve başlangıçlar konusunda motivasyonumuzu arttırabilir. Gerek kişisel gerekse toplumsal konularda önemli dönüşümler ve değişimler meydana gelebilir. Büyük vizyonlarımıza ve ideallerimize odaklanabileceğimiz bu dönemde sezgilerimizi dinlemeliyiz. Ancak hayallerin arasında kaybolmamaya da dikkat etmeliyiz. Kolektife ait kavramlar, maneviyat, ruhsallık, sanat, yaratıcılık isteyen kavramlarla ilişkilerimiz güçlenebilir. Güçlü değişim enerjileriyle geçmişimizle yüzleşip, gerekliliği kalmamış, bitmiş, tamamlanmış kavramları yaşamımızdan çıkarabilir, bize zarar veren bağımlılık ve alışkanlıklarımızdan vazgeçebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz